Arkadaşlar, bu sefer bir tahin sos yapacağım. Sıvı bir tahin sos. Biraz su alabilir miyim arkadaşlar? Koyu iki kat, iki kavrulmuş koyu bir tahin, açık bir tahin de tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Sarımsak veriyorum bu sefer. Sarımsak zestimizden verdim. Evet. Tahin, sarımsak. Arkadaşlar, bu sefer ağdalaşmayacak kadar, çok koyu olmayacak kadar bir limon veriyorum. Koyulaştırmak istemediğim için hemen suyu veriyorum başta. Bu sefer diyoruz ki ağdalaşma işlemi olmayacak. Tahin biraz sıvı kalacak. Çok sıvı olduğunda limon yerine ne ekliyorsunuz? Bu sefer tahin ekliyorsunuz. Bir tahin sos yapıyoruz şu anda. Bu yaptığımız Antalya piyazı Antalya'nın yöresel bir mezesi. Köfte ile birlikte sunuluyor. Sevenler ne yapıyor? Çok seviyor. Sevmeyenler hiç sevmiyor. Arkadaşlar, fasulye, haşlanmış fasulyeye ne yapıyoruz? Bir gece önceden suda beklettiğimiz, haşladığımız fasulyeyi tuzluyoruz arkadaşlar. Fasulyeyi burada fasulyeyle başka mezemiz olmadığı için de böyle bolca koyuyoruz. Arkadaşlar, fasulyeye tahin sosumuzu güzelce ekliyoruz. Biraz daha ekleyebiliriz. Yani biraz daha çoğaltabilirim tahin sosumu. Çok pratik. Ne yaptık? Tahin ekledik, yağ, sarımsak ekledik, yağ ekledik, su ekliyoruz. Ne yapıyoruz? Biraz da limon ekliyoruz. Biraz daha sosumuzu Arttırıyorum. Şöyle. Evet. Soğanını ekliyorum arkadaşlar. Domatesini ekliyorum. Ben biraz da kornişon ekliyorum yorum olarak. Eklemeyen çok. Antalya'da ekleyen de var. Evet. Bu arkadaşın kapanışı maydanozlu oluyor. Ama tabii ki olmazsa olmazı nedir arkadaşlar? Olmazsa olmazı yumurtası. Yumurtasını da ekliyoruz. Domatesi görünsün. Arkadaşlar, Antalya piyazı. Afiyet olsun. Antalya piyazında tekrarlamak gerekiyorsa haşlanmış fasulye, bir tahin ve sos, soğan, domates, kornişon eklemek isterseniz kornişon, kornişon Antalya'da ekleyen de var, eklemeyen de var. Bunun dışında domates, soğan, afiyet olsun. Bu köftenin yanında sunulan bir soğuk mezedir arkadaşlar.